Genel çizgileri itibariyle şöyle diyebiliriz. Dini insanı yükselten ve ilerleten bir kurum olarak görürsek, bu kurum bir kuş benzetmesiyle, yani kuş hem yürür hem yükselir. Neyle yapar bunu? İki kanadıyla. Dinin iki kanadı vardır. Biri mükellefiyet, yani yükümlülükler, biri muhabbet, yani sevgi. Yükümlülüklerin nasıl ifa ve eda edileceğini bize şeriat öğretir. Muhabbetin nasıl ızhar edileceğini tasavvuf öğretir. Çünkü Allah ve Resulüne olan sevgide laubalilik olmaz. Hem o disiplini verebilmek, hem o sevgiyi yaşamak ve başkalarının yaşamasına örnek olacak hayat sürmek, tasavvuf terbiyesi ve disiplini ile olur. Tasavvuf İslami bir kurumdur. Vahye dayanır. Bunun dışındaki her türlü ruhi rahatlama yöntemleri insan aklından çıkmıştır. Vahiy ile akıl aynı teraziye konmaz. Dolayısıyla benzerlik ayniyet neticesi getirmez. Şuna benzer. Yahudiler sünnet olur erkekler. Yahudiler sünnet olacak diye biz sünnet olmayalım mı? Bu kadar basit. Eğer kanunla korunacak bir halde ise o zaten veli değildir. Öyle bir şey elbette gerekmez. Ama bugün ne yazık ki insanları terbiyeye davet ettiğimiz zaman benim hürriyetime ve yaşama tarzıma müdahale ediyorsun itirazıyla karşılaşılıyor. Başıboşluğun, serazatlığın, serseriliğin adı hürriyet oldu. Serseri apa, apaç demek değildir. Başı kendi başına bağlı. Ser, seri. Ser, azat. Başı bozuk. Halbuki terbiye başı bozukluk değildir. Allah kitabı keriminde ve men yutrake en suda buyuruyor. Siz kendinizi başıboş mu zannediyorsunuz? Ama nefis kendini başıboş zannettirir ve terbiyeli olmak nefse ağır geldiği için ve günümüzde de herkes nefis deryasında yüzdüğü için terbiye daveti müdahale olarak kabul ediliyor. İşte bu serbestliğin istismar edilmemesi için Hazreti Mevlana'nın estağfurullah değil ama Mevlevi ritüellerinin her ne kadar Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bir genelgesi var ise de malum haliniz Türk hukuk sistemine göre genelgelerin takibi mülki amirlerce yapılır. Yani vali ve kaymakamlarca. Ama galiba bu hususta valiler ve kaymakamlar o genelgenin gereğini yerine getirmiyorlar. Genelge çıkarmak yetmiyor. Kanun çıkarmak yetmiyor. Adam öldürmek de kanunen yasak. Rüşvet almak da yasak. Banka hortumlamak da yasak. Bunların hepsi yapılıyor. Bu işler kanun işi değildir. İnanç, terbiye ve vicdan işidir. bin dokuz yüz yirmi beşten sonra tekke ve post, şeyh olmadığı için bunu ancak tarihten örnek verebiliriz. Elbette Hazreti Peygamber huzuru kadar dünyada yüksek bir huzur yoktur. Ve dünyanın en düşük tipi münafıklardır. Putperestlerden ve kafirlerden beter olarak. O yüksek huzurda, yani huzur Hazreti Peygamberi'de münafıklar var mıydı? El cevap evet. E huzuru peygamberde münafık oluyor da, başka kurumlarda, camide, tekkede, medresede, mektepte, üniversitede niye olmasın ki? Elbette olur. Ancak Ümmi Sinan Hazretlerinin buyurdukları gibi sarraf gerek gevhere, nadan bilesi değil. Paşalar paşa elbisesi giyer. Paşa elbisesi giymekle paşa olunmaz. Ama normal ahali bir paşa elbiseli zat gördü mü onu paşa zanneder. Dolayısıyla nasıl o zatın sahtekar mı, hakiki paşa mı olduğunu hakiki askerler bilirse posta oturanın da kim olduğunu sair posta oturan zevat bilir. Üçüncü Selim Han Hazretleri Ali Lutki Dede, yani Yenikapı Dergahı Şeyhi, çok arif bir zat olduğu için onu sıkça ziyarete gidiyor. Kendi de ince bir sanatkar olduğu için Galata Mevlevihanesi Şeyhi Galip Dede Hazretlerine çok sık gidiyor. Diğer zevat-ı kiramla da arası iyi ama buraya çok gidiyor. Bir gün Ali Nutki Dede ye sorduğunda, Efendi Hazretleri bir şey ister misiniz? Bir arzunuz var mı diye. Var hünkârım. Bir daha tekkeye gelmeyin.
Aman efendim diyor. Bir kabahat mi yaptım? Bir kusur mu işledim? Hayır diyor. Siz padişahsınız. Geldiğiniz yere eli boş gelmiyorsunuz. Eliniz dolu geliyorsunuz. Ve bizim derviş kardeşlere ikramda bulunuyorsunuz. Teşrifinizi bekler ve elinize bakar oldular. Terbiyeleri bozuluyor. Bizim gayemiz nefis terbiyesidir. Teşrifiniz bizim bu faaliyetimizi biraz zorlaştırıyor. Selim Efendi olarak her zaman buyurun. Sultan Selim Han olarak gelmeyin. İşte tarikatların politikayla olan münasebeti bundan ibarettir. Fatih Sultan Mehmet Han, Akşemseddin Hazretlerinin dervişi değildir. Her ne kadar ona hocası diyorlarsa, Akşemseddin Hazretleri Hazreti Fatih'in hocası da değildir. İstanbul Fethi ordusunun ordu şeyhidir. Bunlar bilinmeyen konular. O kadar bilinmiyor ki filmlerde Akşemseddin Hazretleri göbeğine kadar sakallı gösteriliyor. Halbuki Hazreti kösedir. Sakalı yoktur. Bu, bu cahillikle böyle gidiyor. Fatih, fetihten sonra çok ısrarcı olmuş Akşemseddin Hazretlerine derviş olmaya. Fakat kabul etmemiş. Ve bu ısrarın bitip tükenmemesi üzerine İstanbul'u terk edip Göynük'e, kendi memleketine çekilmiş. Fatih genç, başarılı, karizmatik bir zat. Pek herkese eyvallahı da yok. Madem beni terk edip gittiniz, ben de Şeyh Vefa Hazretlerine giderim diye Ebu'l Vefa Hazretlerinin kapısına gidiyor. Tabii kapıyı derviş açıyor. Hünkâr münkâr. Orada hünkârlık geçmez. Ben diyor efendiyle görüşeceğim. Efendiye arz ederim, soralım diyorlar. Efendi meşgul, sizinle bugün görüşemeyecek diye cevap gelince Fatih kös kös dönüyor. İkinci de aynı şey oluyor. Aradan bir hafta, on gün, yirmi gün neyse geçiyor. Üçüncü de yine gidiyor. Bu sefer daha katı bir cevap. Efendi Hazretleri sizle görüşmek istemiyor. Fatih'in gözü yaşarıyor. Hatta şöyle derler. Dışarıda Sultan Mehmet ağlıyor. İçeride Şeyh Vefa ağlıyor. Ve sonra bir mektup yazıyor Vefa Efendi Hazretleri. Siz bilmiyor musunuz ki Cenab-ı Peygamber adil bir hükümdarın mahşerde ve ebedi hayatta nebiler, veliler, salihler, sıddıklar ve şehitlerle beraber olur. Bunu bilmiyor musunuz? Sizin derviş olmaya ihtiyacınız var mı? Adil hükümdar olun yeter. Ve birçok yerde birçok cahilin yazdığı gibi filanca padişah filanca tarikata mensup değildir. Hiçbir şeyh efendi, hiçbir padişahı bir taraflığına halel gelir endişesiyle dervişliğe kabul etmemişlerdir. Dolayısıyla böyle bir politika ilişkisi yoktur. Bugünlerde olan lafa gelince tarikat ve tekke var mıymış ki aralarında kavga oluyormuş? Eskiden de oluyor muymuş? Olur. Biz sokakta büyüdük. Bizim parkımız yoktu. Evlerimizin bahçesi vardı ve sokaklar emniyetli olduğu için altmış beş yetmiş sene önce biz sokakta büyüdük. Ve elbette çocukluk icabı bazen kavga ederdik. Sopa yediğimiz de olurdu. Eve doğru giderken köşe başında başımızı çıkarır ama benim babam senin babanı döver derdik. Babalarımız hiç dövüşmezdi. Biz dövüşürdük. İşte kendini tarikat mensubu zannedenlerin bu nevi konuşmaları sokakta oynayan çocuk seviyesindedir. Hiçbir mana ifade etmez. Bunu her zaman zulüm olarak görmek de doğru değildir. Bu şuna benzer. Ömer Efendimiz radıyallahu anh, Ebu Zer-i Gıfari Hazretlerini Medine'den çıkardı. Çünkü Ebu Zer Efendimizin sosyal ve ekonomik fikirleri fevkalade terki dünyaya yönelik fikirlerdi. Çalışmayalım, kazanmayalım. Böyle bir dünya yok. O da kıymetli bir zat. Ömer Efendimiz de kıymetli bir zat. Ama sosyal hayata verdiği zarar endişesiyle Ömer gibi radıyallahu anh bir adil-i mutlak zat, tabi adil-i mutlak Allah-u Zülcelal'dir de, dünyada adaletiyle meşhur. Biliyorsunuz Amerikan Kongresi'nin binasının, Kapitol'ün kubbesinin kenarında dünyanın gelmiş geçmiş önemli devlet başkanlarının ismi vardır. O, o isimlerden biri de Ömer İbnül Hattab'dır. Çok önemli bir zattır. Ne yazık ki kendi değerlerimizi ancak Batı'nın değer vermesiyle değerli olur zanneder hale geldik. Şahsiyetsizliğin zirvesindeyiz.
Nasıl böyle bir sosyal meseleden dolayı Hazreti Ömer Ebu Zer Efendimiz'i çıkardıysa, Niyazi Mısri Hazretlerine veliler, ehli tarik arasında, daha doğrusu büyükler arasında tıflı evliya denir. Ne demek? Çocuk evliya. Yani çocuktan al haberi. O kadar her şeyi aşikar söylüyor ki Hazret. İsmail Hakkı Bursavi Hazretleri gibi daha temkinli bir zat bile vaazları ahali için tehlikelidir. Çünkü tasavvufta bir prensip vardır. Süt çocuğuna bulgur pilavı verilmez. Bulgur tanesi boğazına kaçar, ölür enayi. Sütle besleneceği zaman sade süt. Sonra işte yumuşak meyve ezmesi, et suyu falan filan. Daha sonra. İşte her şeyi aşikar söylediği için İsmail Hakkı Bursavi Hazretleri bile doğru görmemiştir bunu. Dolayısıyla zulüm olarak kabul etmek veya isimlendirmek doğru değildir. Sosyal hayat bazı böyle zecri, ağlıya ağlıya verilen kararları gerektirir. Türkiye'de hala bin dokuz yüz yirmi küsurların eğitim seviyesi, sistemi gidiyor. Nihat Sami Banarlı merhumun bir sözü vardı. Medreselerden fen derslerini, Darülfünun'dan din derslerini kaldırdılar, sonumuz felaket demiş idi. İşte o felaketteyiz. Ben din dersi almak istemiyorum diye nümayiş yapan ve çocuklar ve benim çocuğum almasın nümayiş yapan veliler var. Ben elhamdülillah Müslümanım. Ama bir takım ritüeller haricinde bir papazla ve bir hahamla Yahudi ve Hristiyan itikadını tartışacak kadar bilirim. Bilmek bana zarar veriyor mu? Mesela şöyle, şöyle bir şey. Patrik Efendi, Ortodoks Patriği, Rum Patriği, ekümenik olmaya çalışıyormuş. Bunun için kuru kavgaya, gürültüye hiç lüzum yok. Çünkü İznik Konsili kararlarına göre üç tane ekümenik kilise vardır. Antakya, İskenderiye, Roma. Bunun dışında hiçbir kilise apostolik kökenli olmadığı için, yani bir havari tarafından kurulmadığı için ekümenik olamaz. Ha, dine davet açısından Yahudilik haricindeki her inanç Dine davet açısından ekümeniktir. Ama İstanbul Patrikliği Konstantin'in icat ettiği bir şeydir ve ekümenik olamaz. Onun için istediği kadar gayret etsin. Hiç umursamam bile. Peki bunu bilmek bana, yani Hristiyan itikadını bilmek, beni Hristiyan yapmıyor. Sen dinsiz olabilirsin. Bu memlekette Müslümanlar çoğunlukta olduğuna göre o çoğunluğun dinini öğrenip insanların davranışlarını ona göre değerlendirsen yanlış mıdır, doğru mudur? Sen kendin karar ver. Ben şu dersi görmek istemiyorum, bu dersi görmek istemiyorum. Cahilliğe prim verile verile bunların hepsi cahillik eseridir. Ayrıca Temel'le İdris kafayı çekmişler. İdris demiş, ha ben bu Allah'ı tanımıyorum. Temel cevap vermiş. Allah'ın da çok umurundaydı. Deistmiş de, ateistmiş de. Bana ne? Yeter ki terbiyeli olsun. Biz insanların dinleriyle meşgul olmayız. Olmamalıyız. La ikrahe fi'd-din. Davet ederiz. Gelirse kardeşimiz olur. Gelmezse kendi yerinde kalır. Ama terbiyeli olmak durumundadır. Benim bir sekreterim vardı. Bir Yahudi hanım. Dehşetli kahve ve sigara tiryakisiydi. Yedi Ramazan, yedi sene beraber çalıştık. Aynı odada. Yedi sene benim yanımda bir fincan kahve ve bir tek sigara içmedi Ramazanlarda. otuz iki basamak merdiven çıkıyordu kahve ve sigara içmek için. Bu bir terbiyedir. Dini Yahudi. Allah'la baş etsin. Ona versin cevabını. Bana ne? Bunun yanı sıra bu memlekette başbakanlık yapmış bir adam Bosna Harbi sırasında Ankara'da bir otelde, Dedeman Oteli'nde bir iftar yemeği verilirken sofradayız. İftar on on beş dakika var. Ağzına sigarasını taktı. Kimse bir şey demiyor. E, Bosna Harbi zamanında bayağı bir eski. Ben daha gençtim, daha ateşliydim. Beyefendi, akşam yemeği sofrasında değiliz. İftar sofrasındayız. on dakika sonra sigaranızı yakın dedim. Korumaları bile müdahale etmeye kalktı. Sadece baktım onlara. Durdular. Çok cesur olduğum için değil. Müslüman olduğum için söyledim. O Müslüman. İftar sofrasında sigara içmeye, yakmaya, teşebbüs etmeye utanmıyor.
Öteki Yahudi benim yanımda Ramazan'da kahve içmeye utanıyor. Bunun dille alakası yoktur. Bu terbiyedir. Ama günümüzde o dediğiniz deisti, ateisti falan filan, bakın terbiyesizdirler vesselam. Efendimiz Hazretlerinin tabii bize mektepte Hürriyet Beyannamesi, İnsan Hakları Beyannamesi falan okutuldu. Medine Senedi okutuldu mu? Medine Senedi okutuldu mu? Hayır. Medine Senedi'nin ne olduğundan haberi yok. Bir Müslüman toplumun gayrimüslim topluluk ve topluluklarla ne şekilde münasebette bulunması icap ettiğinin yazılı vesikasıdır Medine Senedi veya Medine İttifakı. Ona göre davranırız. Tabii kimse kusura bakmasın. Biz Muhammed Mustafa'nın tebliğ buyurduğu dinde olmaya çalışıyoruz. Müslümanlar, Müslüman olmayanlarla şu şekilde hareket ederler. Bir ayet. Mealini söyleyeceğim. Size bir düşmanlık yapmış, yapmış olmak veya yapmaya gelmeyen bir gayrimüslime ikram etmeniz Allah'ın hoşuna gider. Bir ayet içinde iki kelimelik bir ibare. Es-sulhu hayr. Sulh, barış hayırdır veya hayır barıştadır. Ve Müslüman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan itibaren hiç tecavüzi harp yapmamıştır. Yaptıysa kendi nefsine yapmıştır, Müslümanlık değildir. Tedafüi yani defans. Gavurca söyleyince alim oluyormuşuz ya. Defans, müdafaa, hücumu, taarruzu def etme harbi yapar Müslüman. Bugünküne Müslümana bakıp İslam hakkında hüküm vermek olmaz. Allah rahmet eylesin Muhammed Ali Clay'a. on bir Eylül hadisesinden sonra New York'ta bina harabelerini gezerken gazeteciler cinstir. Sinek kadar haberden inek kadar yağ çıkarmaya çalışırlar. Sizin dininize mensup insanların yaptığı bu halden ne hissediyorsunuz diye sorduklarında Clay'in cevabı muhteşemdir. Sizin dininize mensup Hitler'in yaptıkları hakkında siz ne düşünüyorsanız ben de onu düşünüyorum. Buna İslam irfanı denir. Okumakla elde edilmez. İbadat ve taatla elde edilir.
Ahmet Hamdi Tanpınar'a rahmet olsun. Bir payitaht ebeden payitahttır buyurur Ahmet Hamdi Bey. Bursa payitahttır. Hep payitaht kalmıştır. Anadolu'daki şehirleri, kasabaları dolaşın. Bazı yerlerde bazı kokular, bazı havalar, bazı ambiyanslar algılanır. İznik'te kasaba, efendim Karacabey'de kasaba. Niye? Bursa için söylüyorum. Niye İznik'teki hava Karacabey'de yok? E, İznik başşehir de ondan. Hem Bizans'a, hem Selçuklu'ya, hem Osmanlı'ya. Çok kısa bir müddet. Keza Sivas, Konya kadar önemli bir Selçuk başkentidir. Kayseri keza. Mardin, Artukoğulları. Adana, Ramazanoğulları. Niye Mersin'de Adana'daki hava yok? Manisa, Saruhanoğulları. Balıkesir, Karaseoğulları. Kütahya, Germiyanoğulları. Bakın bu fark var ya, ha işte o fark. İşte Bursa daha merkezi olarak o payitahtlığı muhafaza eder. Çünkü payitahtlara alimler, veliler, arifler gelirler, davet edilirler. Onlara imkan tanınır. Çünkü sanatın ve ilmin korunması diye devletin cart cart attığı bir laf yoktur. Çünkü sanat ve ilim mücerret bir kavramdır. Sanatın korunması sanatkarın korunmasıyla, İlmin korunması alimin korunmasıyla olur. Yani Hazreti insandadır iş. İşte Bursa'ya da Emir Sultan Hazretlerinden tutun da Abdüllatif Fazli Hazretleri, onlar hep uzaktan gelenler. Sonra kendi içinden yetiştirdikleri. Dolayısıyla çok ciddi tasavvufi bir hayat vardır. Ve aşağı yukarı İstanbul'u saymayalım. Dünyanın en çok tekkesi olan şehirdir. üç yüz altmış yedi tane. Bursa'da hemen İstanbul'dan sonra en çok tekkesi olan şehirdir. Zikrullah'ın bol olduğu yerdir. Tasavvuf hayatına katkı. Estağfurullah. Tasavvuf hayatına katkı yapılmaz. Tasavvuf insana katkı yapar. Hayır, yoktur. Çünkü ben kitap okumam. Ben konu okurum. Sanat kitapları da okurum. Roman, hikaye, tiyatro, dram. Bunları da okurum ayrı. Ama şuna inanırım ki her kitap, kitabı yazanın fikrini, bir kısmını, Aksettirir. Ama o konu o yazarın bildiklerinden ibaret değildir. Bunu lise birinci sınıfta keşfettim. Söyleyeyim, vakit, vakit varsa eğer. Albay Celal Doran'ın Kore Savaşı ve Türkler diye bir kitabını okudum. Lise birinci sınıfta. Söyleyeyim, Bursa'da Nasuh Paşa Hamamı'nın yanında evi olan Verem Savaş Başhekim, Verem Savaş Dispanseri Başhekimi Doktor Ali Ömer Bey amcanın kütüphanesinden aldım. Oğlu Ömer Ali arkadaşımdı. Okudum. Hemen arkasından General Tahsin Yazıcı'nın Kore'de Türkler veya Kore Savaşı, ismini hatırlamıyorum tam. Onu okudum. Arada büyük tenakuzlar tespit ettim. Daha sonra, daha sonra dediğim üç beş ay içinde aradım buldum. Binbaşı Miktat Uluünlü'nün yine Kore Savaşı hakkında bir kitabını okudum. Ve o zaman lise birde şuna karar verdim. Bir konudaki yazılmış bütün kitapları oku, birleştikleri noktalar, gerek hadise gerek yorum olarak birleştikleri noktalar doğrudur, birleşmedikleri noktalar kendi şahsi fikirleridir. Onun için ben kitap okumam. Konu okurum ve bu sebepten dolayı da hükümlerim objektiftir. Tabii bunda hukuk tahsilinin de çok ciddi bir katkısı vardır. Ben objektif hüküm veririm. Mesela filanca zatı çok severim. Onu sevmem gönlümün işidir. Ama aklımın emrettiği yanlışlıklarını görürsem tenkit de ederim, yüzüne de söylerim. Ama sevgim eksilmez. Neden? Çünkü sevgi iradi değildir ki. Bunu anlamıyorlar. O kötü adamı nasıl seversin? Ben mi sevdim? Sevdirildi mi? Bunu anlamıyorlar. Vallahi pek birbirine mukayese etmek biraz terbiyesizlik olur ama eski şairler içinde Fuzuli bir başkadır. Tasavvuf şairleri içinde Hasan Sezai Edirnevi bir başkadır. Yakın zamanda Yahya Kemal Bey bir başkadır. Ama bunlar ön önde değildir. Mesela Şeyh Galip Hazretleri'nin Sultan-ı Rusul Şahı Mümeccetsin Efendim tek başına bir divandır. Hangi birini birbirine tercih edeyim? Ayrıca bunlar hikmetli sözlerdir. Yüksek sözlerdir.
Ve hikmetin sahibi de Allah-u Zülcelal'dir. Hangi kulundan isterse ondan zuhur ettirir. Veysel'in sözüne bakın. Toprağın suratını çizdik. Tırmığıyla belinen. Cevap verdi bize. Çemeninen, gülünen. Böyle bir şiir de olamaz. Yani. O da Veysel. Ha, onun için öyle şeyler bende yok. Hepsinin yeri ayrıdır. Voleybol oynadım. Ee, okul takımına girecek kadar. Ama çok genç yaşta, küçük yaşta diyeyim. Gözlük taktım ve Türkiye'de ne yazık ki gözlük çerçevesi bile yoktu. İthaldi. bin dokuz yüz ellili yılların sonlarında. E tabi voleybol oynarken bol bol gözlük kırılıyor. Çünkü dört numara miyop. Gözlüksüz oynayamıyordum. Babam bir gün ee, senin voleyboluna da gözlük çerçevene de dedi. Bitti. O kadar.